Vallahi gerekirse BMC'de yaparız. Değil mi? İsmail ne oldu arabaya?
Aynen abi. Abi araba sabahları çalışmıyor.
Değil mi? Ne yaptık? Bir göster.
Vallahi şunu kullandık ama
Ne yaptım ben de bilmiyorum ya.
ben de bilmiyorum. Ben marşa bastım sadece.
Marş motorunu yakıyor. Getir yaklaştır bak.
Ama
İsmail'in kızdırma bujileri artık bitmiş. İsmail basıyor da basıyor, basıyor da basıyor. Mahalle komple duman olmuş.
<laughs>
Ama araba çalışmıyor, ben de kızdım. Biz de açtık buradan verdik alevi. He İsmail abi.
evet abi, teşekkür ederim.
Açtık buradan verdik alevi. Ne oldu? Şık diye çalıştı değil mi?
Anında.
BMC'nin fren tüpüne bakın. Bir saniye ver bana. Bu arada selam vermeyi unuttum videoda. BMC'nin fren tüpü. Vallahi da boş, billahi da boş. Kaç modeldi bu?
2008.
2008 model BMC arkadaşlar. Karşı komşumun. Bak şimdi şu kızdırma bujileri var ya. Onları kontrol ettir. Onlardan biri ya çalışmıyor ya hiç cereyan gelmiyor.
Aynen. Aynen.
Ondan dolayı marş motorunu bir kere değiştirmişsin. İkinci bir defa değiştirme.
Evet.
Marş motoru zaten bizim Polo'ların şanzımanı kadar falan büyük. Devasal bir şey. Bizim arabaların şanzımanı kadar bu marş motoru.
Allah Allah, anlamadım.
Abi devasal bir şey ya. Yani bir akü kadar var. Bakın şurada. Şu ilk gördüğünüz marşın otomatiği, şu alttaki marşın kendisi. Yani kalınlığı şarj dinamosu kadar var. Bu ne? Hidrolik direksiyon değil mi?
Aynen.
Yakıt filtresi. Yakıt filtresini hiç değiştirdin mi?
Tabii canım.
He?
Tabii.
Ha, tabii canım dedi.
Her yağda değişiyor.
Neymiş? Şampiyon filtreymiş. Böyle bir BMW ama tekliyor sanki ha, böyle gır gır. İstop et bakayım çalışacak mı?
Çalışlar.
Bir daha bir deneyelim de. Yoksa bize huzur vermeyecek bu. Sokak komple duman. <laughs> Bu arada Toledo'nun videosu gelmiyor. Toledo kayboldu arkadaşlar. Karşıda duruyor ama. Onunla da alakalı bir gelişmeler var. Onları başka bir videoda anlatacağım. Tek marş ya. Ne de olsa benim ellerimdeydi. Şimdi herkes diyecek ki hani Volkswagen'ciydin, başka araba yapmazdın.
Hatır için.
Hatır için çiğ tavuk yenir mi?
Yenir.
Yapacak bir şey yok. <laughs>
Arslan Usta yer.
Yapacak bir şey yok. Evet. Bunun filtrelerinin tamamı şampiyon galiba.
Ha.
O da şampiyon.
Bu da şampiyon. Akü de şampiyon mu?
Yok. O mutlu.
Aküsü Jimmy. Mutlu mu? Mutlu'ya hiç benzemiyor. Mutlu'nun böyle aküsü olmuyor ama.
Mutlu.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. BMC'yi de çalıştırdık. Böyle. Neydi bu? Leyland mıydı bunlar?
Levent.
Levent miydi? Leyland vardı değil mi bir de?
Leylandlar eski abi.
Eski bu Levent olanı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. BMC tüp gazla çalışmıştır.